Gelin Kayınvalide kanalından sizlere mizaçla ilgili e, sorularımızla sesleniyor olacağız.
Mizaç, belirgin kişilik özelliklerinden daha geniş bir çerçevede kişilik eğilimlerimizi yansıtır. Mizaçtaki bireysel farklılıklar yaşamın ilk yıllarında bile gözlenebilir. Birçok bebek yaşamlarının ilk günlerinde çevresindeki kimseler tarafından utangaç, uyumlu, fazla hareketli ya da uysal gibi ifadelerle tanımlanabilir. Bu da bir etiketlemelere gidiyor aslında. Bu kullandığımız etiketlere de çok dikkat etmek gerekir. Mizacı olabilir. Çocuğun mizaç özellikleri kişilik gelişimini büyük ölçüde etkilese de kişiliğin oluşmasında deneyimlerin rolü de oldukça önemli.
Evet sevgili dostlar, bugün yine Gelin Kayınvalide kanalından sizlere mizaçla ilgili e, sorularımızla sesleniyor olacağız. Evet sevgili Şeymanur, mizaç nedir?
Evet, mizaç bir kişinin çevresindeki olaylara nasıl tepki verdiğini belirleyen doğuştan gelen karakter ve kişilik özellikleridir. Bu bir kısaca bir tanım. Bu özellikler bir bireyin kendine özgü davranışsal eğilimlerine neden olarak onu diğerlerinden ayıran bir de özelliktir diyebiliriz. Mizaç, sosyallik, duygusallık ve kararlılık gibi pek çok farklı davranış özelliğinde birleşiminden oluşur ve bu nedenle çok boyutludur. Her bir davranış özelliği herkeste farklı derecelerde bulunur ve bu özelliklerin çeşitli oranlarda birleşmesiyle benzersiz mizaçlar ve biricik kişiler meydana gelir. Araştırmalar birçok kişilik özelliklerinden bahsederken mizacın boyutları kişilik özelliklerine göre daha azdır. Bunun sebebi mizacın belirlenmesinde bir kişinin tek bir olayda nasıl tepki verdiğinden çok genel olarak nasıl tepki verdiğinin önemi, önemli olmasıdır. Örneğin bir kişinin sık sık kalabalık önünde konuşma yaptığını bilmektense konuşmasını nasıl yaptığını, işte hızlı mı, yavaş mı, tutuk mu, vurgulu mu incelemek mizacı hakkında daha fazla bilgi verir. Bu nedenle mizaç belirgin kişilik özelliklerinden daha geniş bir çerçevede kişilik eğilimlerimizi yansıtır. Genel davranış eğilimlerinin nasıl belirgin davranışlara dönüştüğü, bu eğilimlerin bireyin büyüdüğü çevreyle olan etkileşimine bağlıdır. Mizaçtaki bireysel farklılıklar yaşamın ilk yıllarında bile gözlenebilir. Birçok bebek yaşamlarının ilk günlerinde çevresindeki kimseler tarafından utangaç, uyumlu, fazla hareketli ya da uysal gibi ifadelerle tanımlanabilir. Bu da bir etiketlemelere gidiyor aslında. Bu kullandığımız etiketlere de çok dikkat etmek gerekir. Mizacı olabilir.
E, mizacın temelleri ne zaman atılır Şeymanurcuğum?
Evet.
Bebeklerin doğuştan aynı karakteristik özelliklere sahip olmadığını gözlemleyebiliriz. Yani bazı bebekler daha sık ve daha kolay ağlarken bazıları daha uyumlu olabilir. Kimi bebekler diğer insanlarla etkileşim kurmayı pek sevmezken bazıları etrafındaki insanların ilgisine sevimli tepkiler verebilir. Bebeklerdeki bu tür mizaç farklılıklarını gözlemlemek, mizacın genetik faktörlerden de etkilendiğini bize göstermektedir. Hı.
Çocukların mizaçlarına bakarak nasıl yetişkinler olacaklarını da tahmin edebilir miyiz?
Evet, belli bir ölçüde evet. Yani bir araştırmada Yeni Zelanda'nın bir bölgesinde yaşayan üç yaşındaki çocukların huyları incelenmiş ve mizacın duygusallık, etkinlik ve sosyallik boyutlarına da bir katkıda bulunmuş. Yani araştırmaya göre uyumlu çocukların öz denetimi ve özgüveni yüksek ve bu çocuklar yeni insanlara ve olaylara kolaylıkla uyum sağlayabilmişler. Yani öz denetimi düşük olan çocukların da daha huzursuz olduğu, dikkatlerinin kolayca dağıldığı da gözlemlenmiş. Çekingen çocukların ise korkak, yeni insanların yanında huzursuz, yeni etkinliklere katılmakta da isteksiz oldukları da gözlenmiş. Aynı araştırmaya katılan çocukların ilkokul ve ergenlik dönemlerinde davranışlarına bakıldığında öz düzenleme becerileri düşük olan çocukların kavga, yalan söyleme ve kurallara uymakta da zorlandığı ve sorunlar yaşadığı da görülmüş. Çekingen çocuklarınsa kaygı ve sosyal ilişkilerine dair problemler yaşadıkları tespit edilmiş. Çocuğun mizaç özellikleri kişilik gelişimini büyük ölçüde etkilese de kişiliğin oluşmasında deneyimlerin rolü de oldukça önemli. Örneğin duygusal olarak yüksek düzeyde olan bir çocuğun bu mizaç boyutu düşük olan bir çocuğa göre yetişkinlikte saldırgan olma olasılığı daha yüksek. Yani ancak bu çocuk sorun çözme becerilerinin geliştirilmesine önem veren ve duygu yönetimi konusunda ona rehberlik eden ebeveynlere sahipse daha uyumlu bir yetişkin olabilir. Benzer şekilde sosyalleşme düzeyi düşük olan bir çocuğun çok sayıda arkadaş edinmiş bir yetişkine dönüşme ihtimali düşük gibi görülebilir. Ancak sosyal ortamlarda ona rehberlik eden ve kendini güvende hissetmesini sağlayan ebeveynlere sahip olduğunda bu çocuk ileride iyi bir arkadaş çevresi olan bir yetişkin olabilir. Bu noktada ebeveynlerin hem kendi mizacını hem de çocuğunun mizacını tanıması ve çocuğun mizacına uygun şekilde ona rehberlik ederek destek olması oldukça önemlidir.
Çok teşekkür ederiz. Bugün mizacın hayatımızda, ilişkilerimize ne kadar etkili olduğu üzerine konuştuk. Sanırım iki video bunun üzerinde e, biz bir katkı sağlıyoruz. Çok teşekkür ederiz bizi zaman ayırdığınız ve dinlediğiniz için. Eğer buraya kadar geldiyseniz lütfen yorumlara bu konudaki düşüncelerinizi yazar mısınız? Sorularınızı yazar mısınız? Ve kanalımıza abone olmayı ve bizlerle sorularınızı paylaşmayı da hatırlayın. Hoşça kalın. Diğer videolarda görüşmek üzere.